Bismillah diyelim. Efendim, bilinçli, şuurlu yapılan ibadet, itaat, her şey çok güzeldir. Şuurlanmak o yüzden güzeldir. Şuur içinde bilgilenmek güzeldir. İnsan sevdiğinin imtihanında onunla olması lazım. Uzak da olsa onunla düşünmesi, efkarlanması lazım. Ona sımsıkı sarılması lazım. Dua desteği yapması lazım. Maddi gücü varsa maddi destekli olması lazım. Yoksa insan kuru kuruna sevgiyle sevmez. O hep nefsin oyunlarından, şeytan oyunlarından bu vardır. Sevdiğiyle dertlenemiyorsa bir insan, onun derdiyle düşünemiyorsa bile o insan, o sevgisi normal değil, o sevgi değildir zaten. O sevdiğini zannetmedir. Hep sanma ve zan. O yüzden insan oradan kurtulmadıkça da insan uyanamıyor. Uykudaki insan gibi. Nefes alıyor, veriyor, yürüyor, içiyor. Ama şuursuz bir şekilde. Oradan da insan çıkamayınca insan yakınlık olmuyor. Yakınlık olmuyor. İnsan o yüzden sevdiğini kalbine çok getirmesi lazım. Ondan dertlenmesi lazım. Efkarlanması kesinlikle lazım yani. Ne kadar gücü nispeti neyse onların imtihanları, hele sevilen insanların imtihanları büyüktür. Onların imtihanları hep hikmetlidir. Hele hele velilerin imtihanı büyük hikmetlidir. Yani onları Allah Celle Celaluhu bırakmaz. Onları Allah Celle Celaluhu hep hikmet üstünde yaşatır. Dereceleri artması için dertlendirir. Sıkıntı, imtihanlar hep derece artması için. Artı bizim gibi insanlar onları seviyor ya, biz de dertlendiğimiz zaman biz de o zaman ne oluyor? Kalpler bir oluyor. Allah Azze Celle Celaluhu senin kalbini o zaman oraya bildiriyor maneviyatta. O bildiriyor. Bildirdiği zaman ne oluyor? Ondan oluyorsun. Ama böyle rastgele yaşarsan edebiyatını yaparsın. Şuursuzca yani. O şuursuzca olduğu zaman çok farklıdır. Aynı anda bütün kulların kalpleri Allah'ın kudretindedir. Allah Azze Celle Celaluhu yaklaştırdığı zaman insan işte değiştiriyor ya, değişimlerden bir tanesi de budur. Mürşidini çok uzakta olsa o böyle şimdi örneğin insan böyle düşündüğü zaman, Rabbil Alemine yalvardığı zaman, onu sevdiğinin işte sıkıntısında onun derecesinin artması için böyle yani bağlantılar kurduğu zaman Allah Azze Celle Celaluhu ne yapmış olur kula? Hayır dilemiş olur. Hayır dilemiş olur. Hayır dilediği zaman ne kadar güzel değil mi?
Hep böyledir. Şuurlanacaksın. Yani bilgileneceksin. Kalbin çalışması lazım. Muhabbetin artması lazım. Böyle kapılarda bunlar çok önemli, çok kıymetli. Çok önemli. Rabbil Alemin hayır dilemesi çok kıymetlidir. Çünkü Allah Celle Celle hayır dilediği zaman hidayet de veriyor ya, ilerliyor insan. Delalet yoluna girmedikten sonra da inşallah insan böyle kapılarda kemalata kadar, yani Allah'ın rızasını, elahiyeti maksadı rızakı matlubi, oraya kadar hedef yapıyor. Her gün o bilinç şuurlanma insanın imanını da arttırıyor ya da güçlendiriyor. Yani itikattaki mezhebe göre değişir o şey bab. İşte insan o zaman ne yapıyor? Amele sarılıyor. İnsan o zaman zikirden tad alıyor. Yavaş yavaş. İnsan o zaman ibadet etmekten tad almaya başlıyor. Lezzetleniyor yani. İlerlemezse insan aynı kalır. Öyle değil mi? Dünyada zahire baktığın zaman aynı olan şeyler aynı kalmış oluyor. İlerleme, zaman geçiyor. Örneğin binalar. İşte ne oluyor? Aynı kalıyorlar değil mi? Ama yıllar geçiyor. Zamanın içinden geçmiş oluyorlar. Zamanı gece ne yapıyorlar? Yıkılıyorlar, yenileniyorlar gibi gibi. Değil mi? İşte insanoğlu farklıdır. Eğer istikamette giderse, güzel niyetlenirse, istenileni kendine farz olan elime almaya çalışırsa o zaman insan ilerler. İlerlediği zaman da işte imana yansır. Sanmaktan kaçınmaya başlar. Sanan olduğunu ne yapar? Anlamaya başlar. Sanan olduğunu anlamaya başlar. İnsan sanan olduğunu anladığı zaman da ne yapar? Sarılır. Sarılır. İnsan sanmaya geçsin araba. Anladın mı? İnsan sanmaya başladığı zaman uyanmaya başlar. İşte bu uyanma bütün azaları harekete geçirir. Çünkü insanın bedeni, azaları emir alemine de bağlıdır. Allah Celle Celaluhu kulun arası artık ne olmaya başlar? Güzelleşmeye başlar. Allah'la arası güzelleşmeye başlar. Peygamber hatırına gelir. Sahabe hatırına gelir. Tabiinler, o büyük büyük ulemalar akıllara gelmeye başlar. Kendi mürşidi kalbine iyice yerleşmeye başlar. Yani bu nasıl dünyada bir sistem var, güneş var, ay var değil mi? Bunlar vazgeçilmez, dünya için vazgeçilmez.
İşte bir insanın da uyanmaya başladığı zaman o insan ancak şuurlanıyor ya, mürşitsiz olmayacağını o zaman anlayabilir. Mürşidin olmadığını, mürşidin olmadığını ki boşluğu bilir. Şimdi mürşidi yani benimsemek öyledir. Nefisler benimseyemez. Yüce Allah bize neyi gösterir? Bir haricileri gösteriyor. Vahabileri gösteriyor. Biz bak şimdi işin içine girince bir ay güneş gibi nasıl lazımsa bir anlayınca ne oluyor? Ne kadar farklı değil mi? Halbuki biz de Allah Celle Celaluhu bir olduğuna iman ediyoruz. Değil mi? Tapmıyoruz ki seviyoruz. Sevgi çok farklı bir şey. Tapmak çok farklı bir şey. Tapman için onda da şuur lazım. Yani sapkın olmak lazım. Ama insan böyle çok muhabbetli olduğu zaman bunlar nasıl uyanıyor? Tapma farklı, sevgi farklı. Şimdi biz Hazreti Resulullah Aleyhisselam'ın taklidini yapmaya çalışsak tapma mı oluyor? Yok. Değil mi? İşte böyle insan ancak için içine girecek, ne yapacak? Yaşayarak, öğrenerek ilerleyecek. O zaman zaten yerli yerinde olacak. Unutma, Allah Celle Celaluhu sebep vesile kılıyor ya, bir mürşit sevgisi muhakkak insanın itikadını değiştirir. Şeklini de değiştirir ama itikadını da değiştirir. İtikadiyle de şekli değişmek çok kıymetlidir. Direkt şekle aldanan çok olduğu için itikat arka planda kalıyor. Zaman öyle bir zaman olmuş. Zaman fitnenin çok olduğu bir zamandır. Bu zamanlarda insan kamil mükemmel bir mürşidinden başka bir şey gözü görmeyecek, gönlü görmeyecek. İşte o zaman fitneden de korunursun, gafletten de korunursun. Devamlı Allah Celle Celaluhu akla kalbe düşer. Düştüğü zaman hamd eder insan, tövbesinde eder insan. Bu Nakşibendi yolu çok büyük nispet taşıyor. Hiç unutma. Sebeptir, vesiledir ve sıkıntısı da yoktur. İnsan ancak o zaman güzel bakabiliyor, keskin ferasetten bakabiliyor. Hakla batını, sapıklarla sapık olmayanlara ayırıyor. O zaman ne yapar insan? Safını da uyanır. Safını da uyanır. O safında Allah rızası için yaşar. Ve Allah o zaman Allah rızası için canını, ruhunu o gün kabzeder. Rastgele yaşamayacaksın. Şuurluca yaşayacaksın. Kendi sıkıntılarla, kendi Allah ile olan sıkıntılarını, sorunlar, bunlarla mücadele eden insan güzel insandır. İstikamettedir. Bunları aklına, kalbine getirmeyip yaşayan insan boş yaşar.
Boş yaşar. Aldanmayı unutma. Direkt aldananlar var, ibadetle aldananlar var. Şekile aldananlar var, ibadete aldananlar var. İtikat bozukluğuna aldanmışları var. Hep var. Oradan çıkmadıkça da insan özgür olamaz. Özgür olamadıkça da insan mürşidini muhabbetlenemez. Mürşide muhabbet edemeyen insan sanır. O sanmasıyla hep öyle yaşar gider. Allah muhafaza etsin. Tamam mı? Rabbim bana rahmet kapılarını aç diyelim. İlahi. Ne yapacağız bir de? Şöyle bakalım. Niyet ettim Allah rızası. İtikafa diyeceğim camiye girerken, tamam mı? Rabbil Alemin sofileri ve Sultan Saki korusun. Amin.